Evet arkadaşlar, bakın ne aldım. Dubakko. Şimdi arkadaşlar bunu açalım bakalım, bekleyin. Arkadaşlar bakın açıyorum. Şöyle ana. Uy, uy, güzel. Paketi güzel. Şimdi ilk önce şöyle açalım. Açtım. Hadi bakalım. Uy. Açıyorum arkadaşlar, bekleyin. Ve açtım. Uy! Birazcık kırılgan erimiş. Ama olsun, üstü de böyle. Bakalım kırıyoruz. Dur arkadaşlar, bu ne biçim bir şey? Ha, arkadaşlar uy! Tadına bakalım. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Nasıl herkes bekliyorum. Sizi seviyorum. Kalp, yorumları kalp bırakacağım. Görüşürüz ve bay bay.